Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda derse giremiyorum. Burada hatta gördüğünüz gibi bağlanıyorum. Fakat derse giremem. Burada da Seda var. Merhaba de. Dişi çıktı arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, ama dilini arkadaşlar, eğer sizin de dişiniz çıktıysa dilinizle öyle sürmeyin, yamuk çıkar.
Şurayı hiç acımadı arkadaşlar.
O zaman da büyüyünce de dişlerinize böyle tel taktırmak zorunda kalırsınız. Acı acımıyor ama öyle tel değil. Bu şekilde yani bağlanıyor ama açılmıyor gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar niye açılmıyor bu?
Evet arkadaşlar, az önce denedim, açılmadı. Şöyle tutayım, açılırsa kamerayı gö- telefonu görmesinler. Şu an açılmasını bekliyorum. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey çıkıyor. Şimdi gene deniyorum.
Ok diyor.
Normalde aynen ok diyor.
Ok diyor arkadaşlar.
Şimdi gireceğim. Ama girilmiyor. Şöyle tutayım, size görmeyin tam bir şekilde. Hemen girip geliyorum. Arkadaşlar hemen girdim.
Can.
Gördüğünüz gibi şu anda yükleniyor. Değil mi Sedacığım? Seda şu an dersin molasında.
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, matematik dersi bitti. İngilizce dersine girecektik. üçe gidiyoruz biz. İngilizce dersine bu arkadaşlar Seda altıncı sınıfa gitmiyorsun Seda.
Ben altı. Ay unuttum.
birinci sınıfa gidiyor.
Hı hı. Bir.
Seda altı yaşında birinci sınıfa gidiyor. Ben ise sekiz yaşındayım. üçüncü sınıfa gidiyorum. Ee, seneye dokuza gireceğim.
Hı hı.
Hatta aya. Sonunda bunu istedi arkadaşlar. Şimdi hemen giriyorum.
Gözümü sensiz.
Yar. Annen kızacak. Arkadaşlar açılma, bu arada bu benim bilgisayarım.
Er, arkadaşlar bu bu
Aha açılıyordu. Sus sus sus. Gözüm senden başkasını görmez oldu ya.
arkadaşlar arka, arkadaşlar Zeynep ablamın söylediği şarkı benim bilgisayarımda babamın bilgisayarından öğretmen açtı. Benim de dersim var ama moladayız normalde. Molada şarkı açıyor ara sıra bizim öğretmen.
Evet, bakın arkadaşlar yüklenmiyor. Yükleniyor da açılmıyor ders. Normal, aa internet yok.
O zo om zo om.
İnternet yok. İnterneti bağlamamız gerek şimdiden. Parolayı istiyor fakat ben bunu hemen atlıyorum. Niye? Bu da benim arkadaşlar. Gözüm sende. Bu ama ne oldu bilmiyorum ama o bilgisayardan kaynaklanıyor. Şuraya girdim hemen. Ay.
Ses.
Sese girdim.
Ses çok açma, annem uyanır. Kızar. Ne oluyor ya der. Değil mi?
<laughs> Aynen. Otomatik bağlanıyorum şu anda. Evet, bağlanıyor.
Annem de dana gibi yatıyor.
<clears throat> Arkadaşlar.
Ne dediğini biliyorsanız. Neyse arkadaşlar şu an biz videodayız. Bağlanmadık, bağlanamadık. Seda biz bağlanamıyor. Bağlanıyor.
Otomatik olarak bağlan.
Ba- Bunu yapamıyorum. Bu delirdi şu an. Ta laptop kafayı yedi.
Bizim bizimki hemen e, internet internet evet yanıyor. Evet. Dört tane.
İnternet yanıyor.
Ama niye öyle?
Ama niye böyle?
İnternette sıkıntı mı var?
Bakın. Evet, interneti bağladık. Hemen hızlı bir şekilde giriyorum. Çünkü İngilizce dersi öğretmen geç kaldığımızda da hemen kızıyor. Değil mi Sedacığım?
Hı hı. Ama arkadaşlar ben normalde biliyorum ama biz aynı bilgisayarda şey yapmıyoruz. Yani biz iki değiliz arkadaşlar. Zeynep ablam bize geldi.
Evet, dün kaldım değil mi?
Evet.
Kaldım arkadaşlar. Seda da büyüyünce bizde kalacak değil mi Seda?
Evet.
Büyüsün şimdi arkadaşlar. Seda küçük birazcık birinci sınıfa gittiği için mesela dört beş, dördüncü, üçüncü sınıfa geçince bizde kalmak isterse kendi kalabilir. Kal- kalmak istemezse kalmaz. Burada arkadaşlar gece bir, bize geldiğinde kaldığımızda gece birde video çekeceğiz.
Hı hı. Ama onları annemizden ve babamızdan, ikimizin annesinde ve babamız, ikimizin annesiyle ve babamızdan gizli.
Gizli.
Saklıyoruz yani. Niye?
Dişe bak ya, dişe dişe bak ya. Olmuyor arkadaşlar.